Hoş geldin köylü kardeş. Bu arabanın ne sorunu var?
Abi araba gitmiyor.
Araba gitmiyor. Tamam, açıklayıcı oldu. Bakalım araban neden gitmiyormuş. Şöyle motorunu açalım. Bir de arkadaşlar arabayı çalıştırmayı deneyelim. Araba çalışmıyor bile. Sorun büyük ihtimalle motor kaynaklı olabilir. Abicim ben senin motoru değiştiriyorum.
Niye abi? Motor mu bozulmuş?
Evet, senin sanırım motor bozulmuş. Motor bozulduğu için araba gitmiyor. Sana şimdi daha yeni, daha iyi, hızlı bir motor takacağım ve araban hem de daha hızlı gitmeye başlayacak.
Aa, yaşasın.
Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar yeni motoru taktık. Baksanıza yeni motor eski motordan daha güçlü ve daha kuvvetli. Kaputumuzu kapatalım ve şimdi çalıştırmayı deneyelim arabamızı. Bakalım arkadaşlar. Aa bak araban çalıştı abicim. Hayırlı uğurlu olsun.
Abi sen adamsın. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil, borcunuz 40 altın.
Buyur abi.
Sağ olasın kardeşim. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Tekerine taş değmesin.
Hayırlı işler, kolay gelsin abi, sağ olasın.
Görüşürüz kardeşim, görüşürüz. Bakın arkadaşlar kendime böyle oto tamirci kurdum ve deli gibi para kazanıyorum arkadaşlar. Sürekli araba geliyor ve araba başına 46 kazanıyorum. Ferited Tamirat Audi A4. Neyse arkadaşlar bakın tamir atölyemiz de böyle, size tanıtayım. Burada tamir aletlerim var. İşte alien anahtarlarım, İngiliz anahtarlarım, birçok anahtar var burada. Tornavida var, tork anahtarı var. Burada arkadaşlar teknolojik beyin var, bilgisayar beyni, böyle güzel bir şeyler. Aletler, gres yağları, rot balans ayarlama şeyi. Buraya arkadaşlar tekeri koyuyorsunuz, rot balans ayarlıyorsunuz. Baya arkadaşlar ıvır zıvır yani, dop dolu bir yer. O telefon çalıyor. Bakalım kim arıyormuş. Buyurun.
Merhaba, arabam kaldı yolda, yardım edin.
Tamam beyefendi, neredesiniz, hemen gelelim.
Berberin önündeyim. Beni lütfen kurtarın.
Tamam geliyorum, tamam. Hemen geliyor çekicimiz. Bir saniye bekleyin lütfen, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar birisinin mesela arabası kalmış, şimdi arabasını çekmeye gidiyorum. <laughs> Bakalım neden kalmış arabası. Berberin önünde demişti. Aa bak berberin önünde bir araba var. Merhaba beyefendi, geldim.
Hızlı geldiniz, lütfen arabamı tamir edin.
Ne sorunu var arabanın?
İki tane tekeri patladı.
İki tane tekerim patladı. Vah vah vah, çok sıkıntıymış. Bu arabayı bizim tamir atölyesine çekmemiz gerekiyor.
Burada tamir edemez misin?
Maalesef edemem. Burada aletlerimi getirmedim yani. İsterseniz çekiciye binin siz de. Çekiciyle arabanızı tamir atölyesine götürelim, tamam mı?
Tamam.
Allah Allah, bu adam bayağı sinirli birisine benziyor. Şöyle arkadaşlar geri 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 yapıyoruz. Arabayı buradan bağlıyoruz arkadaşlar. Tamamdır Ferit ailesi. Biraz da tamirhaneye çekme sebebim arkadaşlar, aks körüklerini patlatmış olabilir. Yani akslar da zarar görmüş olabilir. Evet, geldik tamirhaneye arkadaşlar. Geldik sonunda. Şimdi arabamızı indirelim şöyle. Tamamdır Ferit ailesi, arabamızı indirdik. Hemen çekicimizi park edelim. Evet.
Arabayı hızlı tamir et, işim var.
Tamam beyefendi, sakin olun. Şimdi buna 15 jant takmamız lazım arkadaşlar. 15 lastik ve 15 jant. Benim elimde var mı ondan? Evet var Ferit ailesi. Çok güzel, tamam süper. İki tane hemen arkadaşlar bundan takalım. Beyefendinin acelesi de varmış söylediğine göre. Tamam. Bir de hemen arkadaşlar alt takım kontrolü yapalım. Alt takıma bir zarar gelmiş mi? Tamam, viraj demirlerinde bir şey yok.
Rotlara bakıyorum, rotlarda da bir şey yok. Akslar okey, süper arkadaşlar. Zaten arabamız arkadan çekişli. Yedek lastiği buradaymış ama beyefendi sanırım yedek lastiği nasıl değiştireceğini bilmiyor. İyi ya, arabanın altı sağlam arkadaşlar, süper. Tamamdır beyefendi, arabanız hazır.
Benimle gel.
Beyefendi o elinizdeki ne öyle? Ne demek istiyorsunuz siz?
Sana benimle gel dedim.
Arabanızı tamir ettim.
Benimle gel.
Aa tamam. Tamam, lütfen beni vurmayın. Olamaz beyefendi, iyi misiniz siz? Tamam. Para almıyorum bak. Vallahi parasız yaptım size bunu. Al arabayı da vallahi istediğin gibi götür. Vallahi billahi para almıyorum bak, yemin ederim.
Arabanın arkasına bin.
Bak ben az önce geçten 40 altın kazandım, tamam mı? Sana bu bütün 40 altını veriyorum. Al, istediğin kadar para veriyorum sana. Al, verdim. Hatta bu dükkanı senin üzerine devrediyorum, bir saniye. Heh. Oldu işte. Adın ne bilmiyorum abi ama sana silahlı abi diyeceğim. Bak, silahlı abi tamirat. Artık bu dükkan da senin. Al bu İngiliz anahtarı, motor, telefon. Telefondan arada sırada çekici için ararlar. Onlara gitmen lazım. Lastiği patlayanlar falan oluyor böyle, motoru yol alı bozulanlar. Şanzıman dağıtanlar, onlara gidersin. Al bu benim tamirci yeleğim. Ben gidiyorum abi. Lütfen bana dokunma, tamam mı abi? Lütfen dokunma bana.
Benim bunlara ihtiyacım yok. Bin arabanın arkasına.
Olamaz. Abi sen ikna olmayacaksın gibi. Affedersin, benim donuma kadar alacaksın. Al abi, ben sana kıyafetimi de verdim. Kendimi de verdim. Tamam abi, lütfen bana bir şey yapma. Bak vallahi kıyafetimi bile aldım bak. Kıyafetim bile sende, öyle düşün.
Ne yapayım ben senin kıyafetini?
Nasıl yani? Para verdim, kıyafet verdim, dükkanı devrettim. Daha ne yapmamı istiyorsun? Ha bak şurada evim var bak, görüyor musun? Gel 2 dakika tapu dairesine gidelim, o evi de senin üzerine yapayım. Beni rahat bırak.
Patron seni istiyor. Seni tek parça göndermeliyiz. Çabuk bizimle gel.
Sizinle mi geleyim? Olamaz. Hayır, sizinle gelmeyeceğim. Gidin peşimden. Aa, aa, ateş ediyorlar. Aa, vuruldum anam, vuruldum. Aa, of of. Çabuk eve girmeliyim. Çabuk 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 çabuk.
Aşkım kıyafetlerin nerede?
Evet babacığım. <laughs> Gülmeyin gülmeyin. Çok kötü şeyler oldu. Gülmeyin diyorum size, gülmeyin. Olamaz arkadaşlar, hemen kendime yeni kıyafetlerimi giymeliyim. Tamamdır, kıyafetlerimi de giydim. Şimdi o korumaların, güvenliklerin işini bitireceğim arkadaşlar. Gördünüz mü? 3 tane silahlı adam beni kaçırmaya çalıştı. Şimdi ben de kuşanacağım, silahlarımı alacağım ve onların işini bitireceğim Ferit ailesi. Hemen şöyle silahlarımızı alalım, zırhlarımızı da giyelim. Kılıç, yay, çiğ köfte falan aldım yanıma. UMP 45, P92 ve AKMM aldım yanıma. Evet canım ailem, şimdi gerçek mafya kimmiş onları ben göstereceğim. Babacım ne yaptın kendine?
Aşkım ne oluyor? Savaşa mı gidiyorsun?
Hayır, savaşa gitmiyorum. Köyde mafyalar var. Onların işini bitirmeye gidiyorum. Helal olsun babacım.
Helal olsun aşkım. Yolun açık olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Aa, gelin bakayım buraya. Ferit ailesi ölmez. Bu savaş bitmez.
Sen nereden geldin be?
Bu sefer hazırlanıp geldim. Gelin buraya.
Saldırın, saldırın.
Al bakayım. Al bakayım.
Ferit ailesi 1.8 milyon kişilik dev aile. Hepinizin işini bitiririm. Burası artık silahlı abi tamirat değil. Şöyle hemen değiştirelim Ferit ailesi. Ferit tamirat olacak arkadaşlar. Oh be. Sonunda. Bakın mafyalar arabasını burada bırakmış. Oo, ileride de mafyaların yeri var. Oo, bunlar ileride de kurulmuş. Sakin sakin gelelim. Şşş, çaktırmayın çaktırmayın. Gel bakayım buraya.
Saldırın.
1 milyon 800 bin kişilik dev aile. Ferit ailesinin canını sadece Allah alabilir. Allah. Anladınız mı beni? Beni Allah yarattı ve canımı alacak tek kişi odur. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Hadi işte bu.
Yanıyorum, yanıyorum, yardım edin.
Tamam köylü kardeş, sana yardım edeceğim. Yanmaya devam et. İlk önce şunları yakmam lazım. Sen de gel. Sen de.
Ateş edin.
Edemezsiniz ateş çünkü ben çok profesyonel bir insanım. Ha ha ha. Profesyonel Ferit. Al bakalım. Hop hop. Alın bakalım. İstediğiniz kadar ateş edin. Benim zırhım var, sizin yok. Al bakalım. Allah, mermim bitti.
Aa, mermisi bitti. XD ölecek XD.
Hayır ölmeyeceğim. <laughs> Ölmem ki ben. Al bakalım XD. O 3 canım kaldı bu arada. Tamamdır arkadaşlar. Bütün mafyatik üyeleri, bütün mafyatik mensupları ki temizledik arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, mafya binası. Acaba bu mafya binasının içinde neler vardır? Çok merak ediyorum. Hep köylüleri böyle asmışlar. Köylüleri böyle tutsak etmişler. Vah vah vah. Yazık köylülere, yazık.
Abi kafam acıyor, kurtar beni.
Tamam kurtaracağım, korkma. Hadi bakalım arkadaşlar, girelim. Ha?
Ben dünyanın en tehlikeli mafyasının lideriyim.
Dünyanın en tehlikeli mafyası artık yok.
Niyeymiş? Hey korumalar!
Korumalar neredesiniz? Sanırım ölmüşler.
Öldüler mi?
Evet öldüler. Son sözleri söyle bakalım. Dünyanın en tehlikeli mafyası. Ben de dünyanın en tehlikeli Ferit edeyim.
Son sözlerim
Dedi öldü, tamam hadi bakalım görüşürüz. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün mafyaları köyümüzden temizledik. Beni de öldürmeye çalıştılar arkadaşlar ama başaramadılar. Ben ayrıca araba tamircisi olduğum kadar da çok güzel bir mafya temizleyicisiyim arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Sağda ve solda iki tane video var. İki video lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.